Talison. Puşkaş'ın baskısı. Talison'dan top kaybı. Gökdeniz ceza sahasında. Gökdeniz vurdu ve gol! Gökdeniz'le Bodrum Futbol Kulübü öne geçiyor. Az önce sağ çaprazdan vurmuştu. Abdullah kurtarışı yapmıştı ama bu kez soldan golü atıyor. Eski takımına karşı atıyor Gökdeniz Bayraktar. Bodrum Futbol Kulübü 1, Antalyaspor 0. Açılışı Gökdeniz Bayraktar yaptı. Golden sonra sevinmedi Gökdeniz. Kenara doğru geliyor Bodrumlu oyuncular. Kulübeyle böyle bütünleşiyor Gökdeniz Bayraktar. Teknik sorumlu Serdar Özdemir ve oyuncular. Sahadaki isimler bir bütün oldu golden sonra. Talison'un yaptığı top kaybıyla başladı her şey. Gökdeniz ceza sahasında topla buluştu. Direğe çarpan top ağlara gitti. Birkaç dakika önce Abdullah geçememişti ama bu kez golü atmayı başardı Gökdeniz Bayraktar.